Sen geç, ben kırmızıya bastım mı çalışır.
Bak, çalışıyor şu anda. Çekil.
Tamam.
Çekil, çekil. Dur şimdi. Dur şimdi bak, balık bu tarafa yayıldı ya. Bu taraflar hep gelecek. Murat çek Murat. Bu taraftan bak. Murat, eline taş al, o buzları bir kır. Kır, ben de geleyim. O buzları bir kır. Ben de geliyorum. Murat, kır sen buzları. O ileriye doğru. İleriye doğru gidiyor. Balık ileriye doğru gidiyor. Boğaza doğru yıkıyorum. Dur dur, gelirim de. Sen ha burayı kırabilirsen kır. Balık ileriye taşıyacağım. Boğazdan çıkaracağım. Kaya kaya taşlar atabilirsen at, o buzu kır. Ha, buraya, buraya. Balığı bir ileriye çıkmamız lazım.
Ferhat abi. He? Tamam gel balık ileriye yığılsın dur.
Abi bura cıvılıyor.
Tamam gel. O ileriye yığılsın boş yok.
İleriyi boş ver. Sen gel buraya sarak abi.
Nereye?
Abi buraya sar, abi buraya sar.
Sarsan da boş. Alttan kayıp yukarı gidiyor.
Abi bugün altı doludu balık.
Ne bilirim. Ama alttan kayıp yukarı gidiyor da sen de gel. Balığı yığmak lazım. Sen taş da. Balığı böyle açığa çıkaracağım. Balığı açığa çıkaracağım Murat. Büyük kaya yok mu ya?
Var, kaya var da.
3-5 tane büyük taştan at. Alsın gitsin. Dur. Bundan öyle.
Hah, güzel düştü.
Oğlum, öbür tarafa da yine bak. Bunlar böyle gideyim. Ondan sonra şuradan taşlayayım ben. Yavaş yavaş. Yürüyeyim ben.
Ha Ferhat abi, Ferhat abi. Tuzun üstünde arkanda onu bir ver.
<laughs> Balık arkamızda gider. Haberimiz yok ya.
Çuval al gel. Balık var içinde.
He? O ufakları alsana. Ben seviyorum. Götürüp ben yiyeceğim. Tepside. Murat. Şu ufakları al ben tepsiye koy ver de kızartıp yiyeceğim.
Herhalde bize getir kızartma. Becerebilirsen mi?
Kılçığını ayıklayır, köftesini yapıyor.
Bir gün çağır hele.
Ayıp etti.
Tamam.
Ne demek muhtarım?
Bekliyorum.
Kürdün kızının şansını atacağım ola. Tamam. Heh. Onları hep al. Hep al Murat'ım, ben onları tepside afiyetle yerim. Şimdi gel.
Buraya da
Ver onu muhtara.
Temizleyip fırına koyacağım.
Muhtar nereye atmıştık biz?
O ileri taşın önüne.
Nasıl?
Ya bu nasıl edeceğim bu buzdan arkadaş? Balık var da buz içinde.
Orayı kır abi kır. Toru yırtarsın. Ha.
Ulan bu olmasaydı koku yemiştim. Oo, balığın üstüne basıyorum balık tutamıyorum. Aklım oynatacağım ya. Hele buraya bak ya. Hele hele. Ben neydim ya?
Balık mıydı o kaçan, buz mu töküyor?
Ulan balık idi kaçan buzdan kurtaramıyorum Murat hele. Hele boş ver çal. Murat Murat temizle Murat. 2 dakika bir temizle. Ya şimdi benim derdim ülküdür. Böyle gidip oradan çıkardım mı dönüp bak buradan atacağım. Şimdi balık o alta da gitti yığıldı. Buradan kaçan balık o buzun altına gitti. Birazdan döneceğim. Geleceğim Murat, senle Murat taşlayın ben oradan atacağım. Baksan buz. Her taraf buz. Balığı önemli olan boğaza yıkmak. Önemli olan balığı boğaza yıkmak.
Balık hep buzun altında da oraya sarsan.
Bak. Ya nasıl atayım ben bu toru baba bir söyleyin ya. Kıvamına göre sallıyorum.
Kıvamına göre oldu mu düşmüyor daha işte.
Heh. Ola ben anlıyorum bu işten baksan. Arada buz atıyorum ha. Tek başıma.
Girme suya.
Emektir ha emektir baba emektir. Emektir kardeş emek. Bize bu ne baba mesleğiydi ne de 3-5 kavatın sözünden başladık. Emektir ha.
Var hiçbir şey yok.
Var var. Gelecek. Dur. Baklar geçsin bir. Gel boğaza yıkak. Ben biliyorum çıkacağım. Gel gel. Gel biraz uzun bırak dur.
Emektir baba ha.
Ha dönüp oradan başlayan da sen gör. At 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 at. Murat elinden geldiğince sen buradaki şeylerden kır. Bak şimdi boğazı. Zaten hızlı gideceğim. Geri döneceğim ya. Hızlı gideceğim işte o tarafa geçip buraya döneceğim.
Aynen.
Lomla baba.
Ne diyorsun bu kayanın dibine?
%1 milyon. Oo kaçtı.
Emektir ha! Çek ulan! Emektir ha!
Allah'a.
Çek!
Dedim ya lomla baba, hemen lomladı vallahi.
Emektir ha! Eşek!
Baba lomladı yok.
Ha. Yer ya. Ne baba mesleği kaldı bu bana, ne de 3-5 tane gavatın sözünden başladım.
Oraya bak.
Emek ettim, bileğimin gücü. YouTube'u, her insan YouTube'u tutturup YouTuber olamaz.
Oraya bak.
Emeğimiz bilek gücü baba. Doldur muhtar. Ha. Ha, Kürdün kızı.
Şimdi lomla baba. Lomla demedim, bu lomlamaz Murat.
Dur. Burayı da taşla Murat. Emektir ha. Daha dönüp oradan geri atacağım. Ha orayı taşla.
Alttan da bir daha gerek.
Ola geleceğim. Orayı taşla, bir taşın önüne de atacağım da.
Tam sen atana doğru hazırlayak da.
Murat. Heh. Kaç tane oldu? Bir diğeri 30 tane tutar.
Dur o hazırlansın Murat ondan sonra. Murat dur.
Ola 30 boş ver. 20 de tutar yeter he.
Yok.
Gel Murat.
20 20'ye yok, ters olacak.
Ters mi?
Tabii.
Yok canım daha ne?
Hani emektir baba diyirdin.
Taşı kaldırar sürüyor yerine bizim kafamıza Murat ya bu taşı.
Aha. Lomla baba.
Buraya atmıştım atmıştım.
Yok baba lomla sen. Baba sen lomla. Kaçanlar var, onları getir. Tanesi de kaçtı ha hele hissi büyük. Büyüklerden.
Neye sığmadı da o büyük.
Ha, onu belki dedim geri getire.
Buraya bak lan. Abi. Beni öldürüyor ya. Balığı olan balıktan da kaçanlar oluyor da.
Demin bir tanesi eteğe büyük geldi ha.
Ya yok Muhtar sen kaçırttırırsan. Sen dur. Attığımız yere daha ne yapıyorsun? Murat'ım. Ablayı da. Burayı. Heh, ben bu kayanın önünde olacağım da sen de gel. Hadi balığa gelmeyin.